こういうことをにかげつまえ高校に入るまで俺は知らなかった。
そう。今が一番幸せかもしれない。
Selam dostlar, uzun süredir beklemiş olduğunuz video geldi ve D J I Mini dört Pro ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere kutu içeriğinden tutun, enine boyuna bütün özellikleriyle D J I Mini dört Pro'yu anlatacağım ve kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Eminim ki daha öncesinde birçok kişiden izlemişsinizdir ama her zamanki gibi farkımızı ortaya koyacağız ve diğer videolarda görmediğiniz şeylerden de bahsedeceğim. Aranızda belli bir kitlenin olduğunu biliyorum. Satın almadan önce benim videomu bekleyen, buradan herkese selam olsun. Öncelikle D J I Mini dört Pro'nun bendeki versiyonu normal standart tek bataryalı ve standart kumandası olan versiyonu. Neden bunu aldığımı soruyorsunuz. Çünkü bende zaten ekranda kumanda var. Gerçi birinci nesil bir kumanda var. İkinci nesili almadım ama elime geçtiği zaman onu da test edeceğim. sekiz yüz euroya yurt dışından aldım. En üst paketinde ise R C iki kumandalı, yani ikinci nesil kumanda ve üç bataryalı modeli var ki o da bin yüz yirmi dokuz euroya geliyor. Peki garanti konusunda hiç endişe etmiyor musun diye yeni takipçiler soruyorlar ama uzun süredir takip edenler beni bilecektirler ki hayır. Bunlarla ilgili çok sık video paylaşıyorum sizlere zaten. Eğer takip etmiyorsan drone'a dair birçok şeyi kaçırdığını söyleyebilirim. Eğer şu anda abone olduysan, bildirim zilini açtıysan ben hazırım. Hadi başlıyoruz.
Rage on that beat, going crazy.
Şöyle kutusundan hemen drone'umuzu çıkartalım ve canlı canlı bir görelim isterseniz. Şöyle gördüğünüz gibi ve yanında bir önceki model gene Mini üç Pro. Bundan da çok memnundum ama D J I Mini dört Pro gerçekten game changer, yani oyun değiştirici bir pozisyona bölünmüş. Şöyle kumandayı da göstereyim. Her zamanki alışık olduğumuz kumanda. Kutu içeriğini hızlıca geçeceğiz ve ardından özelliklerini anlatacağım. Öncelikle kutuyu gördüğümde bayağı bir şaşırdım çünkü oldukça ufak. Şöyle söyleyeyim, neredeyse bir avucumdan küçük diyebilirim size. İçerisinden bir adet D J I Mini dört Pro, bir adet standart kumandası çıkıyor. iki adet kablo geliyor iOS ve Android için. Bir adet data kablosu ve yedek pervaneler geliyor. Bunları da takabilmek için tabii ki bir adet de tornavida vermişler bizlere. Benim ilk dikkatimi çeken pervane koruyucuları oldu. Mini üç Pro'da yoktu. Kutu içerisinde standart olaraktan geliyor ve pervanelerin takılmasını bu şekilde önleyebiliyoruz. iki yüz elli gramın altında bir drone'dan bahsediyoruz. Avuç içine sığabilecek bir montunuzun içerisinde taş-, taşıyabilecek nitelikte olduğunu söylemeliyim. Oldukça ufak bir drone'la karşı karşıyayız. Tasarımını Mini üç Pro ile karşılaştırdığımız zaman ön kollardaki yükseltici ayakları olduğunu görüyorsunuz ve aynı zamanda L E D ışıklar da arka tarafa taşınmış. Gimbal kapağı da Mini üç Pro'ya göre değişmiş ve oldukça rahat bir şekilde takılıp çıkarmasını sağlayan bir tasarıma geçmişler.
Mini üç Pro'da bayağı bir zorluk çekiyorduk açıkçası takıp çıkartırken, bu oldukça kolay oldu. İki çekim yapabilen bir gimbal'a sahip. Mini üç Pro ile karşılaştırdığımız zaman kamera sensörleri aynı. bir bölü bir nokta üç inç C M O S sensörü sayesinde oldukça kaliteli görüntüler çekebiliyorsunuz. kırk sekiz megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. bir nokta yedilik sabit diyafram aralığı mevcut. OcuSync dört sıfır özelliği sayesinde oldukça uzak mesafelere kadar transmission yani görüntü aktarımını sağlayabiliyoruz. F C C modda yirmi kilometre, C E modda ise on kilometreye kadar bizlere kesintisiz görüntü aktarım imkanı sağlıyor. Tabii ki şehir içerisinde bu böyle olmayacaktır. dört beş kilometre kadar kullanabileceksinizdir. F C C mod nedir, C E mod nedir? Bunlarla ilgili birçok video paylaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın ve bunlar için de eski videolarıma göz atın. JPEG ve RAW fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Bu sayede fotoğrafların üzerinde renk tonlarıyla ayarlamalar yapabilirsiniz. Waypoint özelliği, gece modu, aktif takip, D-Log çekimler ve Quick Shot çekimleri hepsi mevcut. Birazdan anlatacağım. D J I Mini dört Pro Omnidirectional engel sensörü sayesinde artık üç yüz altmış derecelik engel algılama özelliğine sahip ve mini segmenti dronlar içinde dünyada bir ilk olduğunu söylemeliyim. Bu drone'da altı adet engel sensörü mevcut. iki tanesi önde, iki tanesi arkada ve üstü ve arkayı görüyor. iki tanesi de alt tarafta bulunuyor burada görmüş olduğunuz gibi. Tam ortada da üç D bir infrared görüyorsunuz. Altta da bir led ışık var. Mini üç Pro ile alt tasarımına baktığımız zaman değişiklikleri görebiliyorsunuz. Aydınlatma ışığı led lamba eklenmiş. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. İndirip kaldırırken drone'unuzun konumunu bulabiliyorsunuz. Ve infrared sensör sayesinde de sekiz metreye kadar konumunu oldukça rahat bir şekilde ayarlayabiliyor. Arka tarafta S D kart girişini ve data kablo girişini görebiliyoruz. Aynı zamanda iki gigabayta kadar dahili hafızası mevcut. beş yüz on iki gigabayta kadar da S D kart desteği var. iki yüz kırk dokuz gram ağırlığıyla sivil havacılık kaydı gerektirmesi de uçuş izni gerektiriyor. Bir önceki videomu izlemenizi tavsiye ederim. Çok ciddi cezaları mevcut. Bataryası Mini üç Pro ile aynı. İki tane farklı seçenek var. Plus ve normal batarya diye. Plus batarya kırk beş dakika uçuş sağlıyor. üç bin sekiz yüz elli miliamper. Normal batarya iki bin beş yüz doksan miliamper ve otuz dört dakika bir uçuş sağlıyor. Kampta vesaire dışarıdayken drone'u powerbank ile şarj edebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Evet, sağımda D J I Mini üç Pro, solda Mini dört Pro'yu görüyorsunuz. Şimdi Mini üç Pro'nun bataryasının Mini dört Pro ile uyumlu olduğunu biliyoruz. Şöyle şuradan çıkartayım ben bir. Bu Mini üçün bataryasıydı. Şimdi Mini dördü çıkarttım. Mini üçü Mini dörde takıyorum. Normalde internet sitesinde, D J I'nin kendi sitesinde Mini üç Pro Plus'ın batarya, batarya Plus modelinin daha doğrusu Mini dört Pro'da geçerli olduğu yazıyor ama, e, bizim bildiğimiz hem normal hem de Plus batarya ikisi de geçerli oluyor Mini dört Pro'da ki şu anda gördüğümüz gibi Mini üç Pro'nun normal standart bataryası Mini dört Pro'da çalıştı.
Plus bataryayla kullandığınız zaman iki yüz elli gramın üstüne çıkıyor ağırlığı ve Avrupa'da uçuş izni gerektirir hale geliyor. Dolayısıyla Plus modellerini ve bataryalarını tek bir şekilde, e,
Avrupa'da bulamazsınız. Anca e, Uzak Doğu'dan veyahut da işte Katar'dan, Dubai'den gibi Arap ülkelerinden getirtebilirsiniz. Bizim için bu çok bir önemi yok. Çünkü beş yüz gramın altındaki dronlar bize sivil havacılık kaydı gerektirmiyor. Kumanda eski modellerde olduğu gibi oldukça sade ve anlaşılır bir şekilde kullanılabiliyor. Orta tarafta modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Solda pause tuşu, home point tuşu, sağda açıp kapama tuşu, sol yukarıda fonksiyon tuşumuz var. Buna bazı görevler aktarabiliyoruz. Hemen üst tarafa baktığımız zaman sağ tarafta fotoğraf, video tuşu, sol tarafta gimbal'ı yukarı aşağı eğme rolü görüyoruz. Arka tarafta fanlarını gördük. Yukarıdan baktığımızda ortada da antenlerini görmekteyiz. Alt tarafa baktığımızda stick yuvalarını ve şarj girişini görüyoruz. Drone'un ve kumandanın bataryasını doldurduktan sonra eşleştirme işlemlerine geçeceğim. Uygulama üstünden Mini dört Pro'yu seçiyorum ve ardından drone'un açma kapama tuşuna drone çalışırken dört saniye boyunca basılı tutuyorum. Ardından bir ses duyacaksınız. Bu sesin sonrasında otomatik bağlanmasını bekleriz ama bağlanma olmadıysa ekranda şu anda görmüş olduğunuz eşle bölümünde bir yazı var. Oraya tıkladığınız zaman kısa bir süre sonra zaten birbirine bağlandığını göreceksiniz kumandayla drone'un ve hemen uygulamaya otomatikman bir geçiş yapacak. Ben daha önce iPhone cihazıyla kullandığım için bağlı cihazı değiştir seçeneği çıktı karşıma. Şu anda çünkü ekranda Android cihazı görüyorsunuz ve buradan sonraki diye tıklayaraktan Android cihazımın eşleştirme işlemlerine devam ediyorum. Onayla tuşuna bastıktan sonra az bir süre bekleyeceğim ve ardından Android telefonumla artık kullanılabilir hale geleceğim. Sizin de karşınıza çıkarsa bu şekilde yapabilirsiniz. Onayı aldık. Ekranda güncelleme uyarısı gördüğünüz yükle diye yazıyor yukarıda ama siz e, uygulamanın hakkında bölümünden de güncellemeyi manuel olarak kontrol edebilirsiniz. Ben şu anda kontrol ettim ve güncellemem gereken bir yazılım mevcut olduğunu gördüm. Bir güncelleme tuşuna bastıktan sonra e, rahat bir şekilde güncelleme otomatikman yapabiliyorum. Birazdan sizlere oldukça fazla sayıda görsel ve video paylaşacağım ama D J I Mini dört Pro'da Quick Transfer olduğunu söylemeliyim. Bu özellik sayesinde topluca bütün görsellerinizi ve videolarınızı telefonunuza aynı anda indirebiliyorsunuz. Ben şu anda tek tek bir indirme örneği gösteriyorum size. İlgili drone videomu seçtim ve ardından sağ tarafta indir tuşuna bastıktan sonra telefonuma indirdim ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. D J I'nin bazı modellerinde bu mevcut Quick Transfer özelliği sayesinde hızlı bir şekilde datalarınızı telefonunuza indirebiliyorsunuz. Kumandanız kapalı ama drone'unuz açık olacak. Hemen telefonunuzun konum ve Bluetooth ayarlarını açın ve ardından D J I Mini dört Pro'yu Bluetooth listesinden bulun. Eşleşmeyi sağladıktan sonra albümü görüntüleye tıklıyorsunuz ve bütün datalarınızı buradan erişebiliyorsunuz. Sağ yukarıdaki işarete tıkladığınızda buradan tümünü işaretleyip sağ alt taraftan bütün datalarınızı aynı anda telefonunuza indirebilirsiniz.
Drone özelliklerini anlattım. Peki gerçekte nasıl olacak? Şimdi dışarı çıktım ve testlerini gerçekleştireceğim. Hadi gelin hep beraber D J I Mini dört Pro'nun özelliklerini yakından inceleyelim.
İlk dikkatimi çeken şey drone hızı oldu. Artık mini segmenti dronlar fazlasıyla hızlandı. Zaten burada ayarı kaçırdığımı görüyorsunuz. Az bir şekilde ittirmeme rağmen joystick'i oldukça hızlı bir tepki veriyor. Sinematik moda aldım. Onda da istediğim gibi olmadı. En sonunda kendim manuel bir şekilde profilden çekmek istedim. Ancak bu şekilde istediğim hıza ulaşabildiğimi söyleyebilirim. Tabii drone demek video kayıt demek, dört K altmış F P S'ye kadar çekebilme imkanına sahip. Ben renklerin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir oynama yapmadım burada. Görüyorsunuz zaten şu anda unedited bir şekilde sizlere paylaşıyorum. Güneşi hem arkamdan alıyorum hem karşıma alıyorum. Sizlere tüm renk tonlarında yeşili mavi nasıl olduğunu göstermek istedim. Ben fazlasıyla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şöyle geri geri uzandığımız zaman da sanki bir pasif bir, e, dolly zoom efekti de oluşturdum burada. Onunla ilgili videolarım var biliyorsunuz, bakarsınız. Güneşi karşıma aldığımda yansımayı görebiliyorsunuz. İstediğimiz gibi görüntü çıkartmıyor ama hemen güneşi arkama aldığım zaman istediğim renk tonlarına ulaşmış oluyorum. Zaten kurgu programlarında bunların ayarlarını yapabiliyorsunuz. Tabii güneşli havada çekimler oldukça iyi ama bulutlu ortamlarda nasıl? Hemen onu da sizler için çektim. Şu anda izleyebiliyorsunuz zaten. Renk tonları bence gayet iyi, yeterli. Herhangi bir zaten şu anda e, ayarlama yapmadım. Kurgu programında videonun üzerinde bir oynama yok. Size ham görüntüleri paylaşıyorum ki bu konu hakkında bilgi sahibi olun. Tabii ki siz e, D-Log bir çekimler yaparaktan bunların renk tonlarıyla çok rahat bir şekilde oynayıp daha güzel kurgu çıktıları alabilirsiniz. Fakat burada ham görüntülerde yeşil tonları, kırmızı tonları, mavi tonları, işte bulut tonlarına baktığınız zaman bence D J I Mini dört Pro fazlasıyla parasını hak ediyor. Tabii kamerası güzel ama zoom özelliğinin o kadar iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Dijital zoom yapıyor sonuçta. dört K'da üç x'e kadar zoom yapabiliyor ama noise'u görebiliyorsunuz. Grain yapıyor ve gene farklı bir video çekimi yaptım sizlere. Bakın şu anda birazdan üç x bir yakınlaştırma yapacağım ve e, görüntüdeki istemediğimiz pozisyonları algılayabiliyorsunuz. bin seksen p'de ise dört x'e kadar bir yakınlaştırma yapabiliyor ama ben gene tatmin olmadığım sonuçlarla karşılaştım. Ve Mini dört Pro'nun bu özelliğini kullanmayacağız. İşte dijital zoom'da bu en fazla bu kadar olabiliyor bu özellik. Yani var mı? Var derseniz evet, bir şeyi araştırmak için, yakınlaştırmak için belki kullanabiliriz ama gerçekte kullanacağımız özellik değil. Tabii bu drone'un en önemli olayı dikey çekim. Gerçekte bir dikey özelliği var. Yani D J I Air üçteki gibi croplu bir değil. Mekanik olaraktan dikey çekimler yapabiliyoruz. Şu anda sizlere zaten belli başlı örnekler gösteriyorum. En sağdaki yakınlaştırılmış bir çekim. E, soldaki ise daha yukarıdan bir çekim gösteriyorum. Ben fazlasıyla memnun kaldım. Zaten, e, kendim de oldukça sık bir şekilde kullanıyorum bu özelliği. Sosyal medyada ciddi manada işinizi kolaylaştırıyor. Zaten D J I sizlere bunu Lightcut uygulamasını öneriyor ve yaptığınız çıktıları hemen rahat bir şekilde sosyal medyada kullanabiliyorsunuz ki dikey çekim bunlardan en önemlisi olduğunu söyleyebilirim. Uçuş sırasında rüzgarla ilgili herhangi bir problem yaşamadım. Bu konuyu da artık burada noktalamak istiyorum açıkçası. Çünkü mini segmenti dronlar artık Mini ikiden itibaren oldukça iyi bir konuma geldi. Rüzgara karşı herhangi bir problem yaşamıyoruz. Yarıp geçebiliyoruz. Bir sorun olmuyor. İşte bu tarz durumlardan ötürü ya acaba mini segmenti değil de daha üst segment mi drone alsam diye düşünen bazı kullanıcılar var. Ama bu konu hakkında rahat olabilirsiniz. D J I Mini dört Pro rüzgarlı ortamlarda oldukça iyi bir şekilde uçabiliyor. Tabii drone'un video kalitesi kadar fotoğraf kalitesi de önemli. Gerçi birçoğumuz sadece video çekiyoruz çoğunlukla. Fotoğrafları pek fazla kullanmıyor gibiyiz benim en azından gördüğüm kadarıyla o, ama D J I Mini dört Pro oldukça başarılı şekilde fotoğraf çekimleri de yapabiliyor. Aynı zamanda bu drone'da panorama çekimleri de mevcut. Birçok farklı sayıda panorama imkanımız var. Sizlere birkaç örnek göstereceğim. Mesela burada yüz seksen derece yatay bir panorama görüyorsunuz. Hem güneşli ortamda hem de bulutlu ortamda oldukça iyi bir sonuç verdi. Wide panorama özelliğimiz var. Burada da gene bulutlu ortam ve güneşli, güneşli ortamda oldukça iyi sonuçlar elde ettim. Bir diğer yandan sifer dediğimiz üç yüz altmış derecelik bir panorama çekebiliyorsunuz ve, ve aynı zamanda vertikal panorama özelliği de mevcut. Fotoğraf kalitesine baktığımız zaman ise görmüş olduğunuz gibi örneklerden ben fazlasıyla memnun kaldım. Ve geldik Quick Shots'lara. Quick Shots'lar hazır çekim modları anlamına geliyor. Birçok Quick Shots özelliği mevcut. Bunlar arasında geçişler yapabiliyor ve mesafeleri ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar mesafelerde Quick Shot'lar çekebiliyorsunuz. Ben Drone özelliğini ve birçok özelliği kullandım. Sizlere de zaten bunları birazdan göstereceğim. Hazır çekim modları sayesinde herhangi bir şey yapmadan bir tıkla oldukça güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bu tarz çekimlerde de ışık ayarlamasını yapmanızı tavsiye ederim. E, güneşi karşınıza aldığınız zaman böyle gölge tonları daha yo- yoğun planda ortaya çıkacaktır ve istediğiniz bir sonuç elde edemeyebilirsiniz. Ama arkanıza aldığınız zaman gayet iyi sonuçlar ortaya çıkacaktır ışığı. Hemen şu anda size bir örnek gösteriyorum. Quick Shots çekim modlarında görüntü kalitesi dört K çözünürlük ham olaraktan sizlere veriliyor. Fakat görüntü tamamlandıktan sonra, daha doğrusu çekim tamamlandıktan sonra sizlere çıktıyı verdiğinde bunun kalitesi düşüyor ve bin seksen p oranında bir görüntü elde ediyorsunuz. Şu anda mesela bumerang yapmıştım ben burada gördüğünüz gibi. İlk başta ham veriyi sizlere dört K olarak çekti ama son çıktıyı bin seksen p olarak verdi. Quick Shots videonuzu galeriden seçtikten sonra hemen alt taraftaki Quick Shots oluştur butonuna tıklıyorsunuz ve After Effects'te bir çıktı alıyorsunuz. Ardından görüntünüz bu şekilde oluyor. Ve geldik en çok sevilen Master Shots'a. Nedir bu Master Shots? Sadece D J I dronlarda olduğunu söyleyeyim. Hemen menü kısmında gördüğünüz sekmeden işaretleyip başlatabiliyorsunuz. Master Shot sayesinde otomatik olaraktan siz hiçbir şey yapmadan bir tek tıkla birçok video çekebiliyorsunuz. Bu videoyu otomatik çekiyor. Yaklaşık iki buçuk dakika kadar sürüyor ve ardından sizlere istediğiniz şekilde bir çıktı almanızı sağlıyor. Sol tarafta görüyorsunuz. İstediğiniz şekilde arka planda videolar, sesler oluşturabiliyorsunuz. Zaten benim ilk açılış videomda Koreli çekmiş olduğum bir, e, video vardı. Onu bu şekilde oluşturdum. D J I Mini dört Pro sizlere arka planda oldukça fazla sayıda ses tonunun değişikliğini ve görsel sahne değişiklikleri yapabileceğiniz Master Shots özelliğini kendi uygulamasında sunmakta.
En çok sevilen Hyperlapse özelliği, siz de bu şekilde hızlandırılmış zamansal örnekler yapabilirsiniz. Sizler için bir video oluşturdum. Slow motion özelliğine geldiğimiz zaman iki farklı seçenek var. dört K'da yüz F P S'ye kadar H iki yüz altmış beş ile çekimler yapabilirken bin seksen p'de iki yüz F P S'ye kadar H iki yüz altmış dört ile çıktılar alabiliyorsunuz. Ben de sizler için bir adet slow motion çekimi yaptım. Burada iki yüz F P S'lik bir çekim görüyorsunuz. Yakından baktığımız zaman da görüntü kalitesinin ve renk kalitesinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki Active Track, bu drone'da inanılmaz bir aktif takip özelliği var. Bu ana kadar görmüş olduğunuz tüm aktif takipleri unutun. Elle istediğiniz şekilde hareket ettirebildiğiniz ve çok güzel görüntüler al-, alabildiğiniz bir aktif takip özelliği mevcut. Umarım keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince sizlere D J I Mini dört Pro'yu açıklamaya çalıştım. Tabii akıllardaki tek soru şu şu anda. D J I Mini üç Pro'dan Mini dört Pro'ya geçilir mi? Şimdi özellikle burada ne istediğinizle alakalı tabii ki bu sorunun cevabı ama benim eğer hiçbir drone'um olmasa elimde ve ilk kez bir drone alacak olsam ve maddi durumda buna el veriyorsa mutlaka D J I Mini dört Pro'dan başlarım. Neden? Şimdi üç yüz altmış derecelik engel sensörü mevcut bunda. Dolayısıyla da Mini üç Pro'ya göre oldukça fazla bir iyileştirme olduğunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda engel sensörü sizleri, e, bir takip sırasında daha rahat bir şekilde drone'unuzu kullanabilmenizi sağlıyor. Nedir bu? Engel gördüğü zaman engelin etrafından geçerekten takibini bırakmıyor. Zaten D J I Mini üç Pro'ya göre takip, e, özelliği açısından bu oldukça iyi bir, e, ciddi manada geliştirilmiş. Benim daha önce mini segmenti dronlarda görme-, görmediğim bir aktif takip özelliği var ve parmak hareketinizle istediğiniz bir şekilde ekrandan nasıl aktif takip yapabileceğinizi seçebiliyorsunuz ve bu oldukça iyi bir yenilik. Mini üç Pro'da böyle bir şey yoktu. O sizi sadece paralel taraftan veyahut da standart bir aktif takip yapabiliyordu. Bu demek değil ki Mini üç Pro kötü bir cihaz. Ben oldukça memnunum bu cihazdan. Uzun zamandır kullanıyorum zaten ama Mini dört Pro'nun Mini üç Pro'ya göre fazla özelliklerinden bahsediyorum ki sizlere a-, aklınızda alma veya almama adına bazı, e, fikirler oluşsun. Tabii drone elime geçince daha iyi gördüm. Return to Home'da da, e, Advanced Return to Home dedikleri bir durum meydana getirmişler D J I Mini dört Pro'da. Bu ne anlama geliyor? Yani bir sinyal kaybı yaşadığınız zaman drone çok daha rahat bir şekilde sizi bulabiliyor. Daha, e, iyi bir şekilde Return to Home yapabiliyor ve kalktığı yere gide-, gidebiliyor. İlerletilmiş, geliştirilmiş bir, e, Return to Home sistemi mevcut. Yani işin özüne gelecek olursak Mini üç Pro mu, D J I Mini dört Pro mu? Eğer elinizde Mini üç Pro varsa bence mevcut koşullar altında, ekonomik koşullar altında Mini dört Pro'ya geçmek gerekmez. Ama benim bu hobiye verebilecek bir param var, ben Mini üç Pro'dan Mini dört Pro'ya geçmek istiyorum derseniz tabii ki hayır diyemem. Bazı bu demin anlatmış olduğum özellikler bazılarınız için çok daha, e, anlam ifade ediyor olabilir. Dolayısıyla burada karar sizin. Ama hiçbir drone'um yok, ilk kez bu hobiye başlayacağım diyorsunuz. Mini dört Pro oldukça iyi. E, zaten insanların genelde şöyle bir kanısı var biliyorsunuz. Ya ben ilk kez drone alacağım, şöyle ucuz bir şeyler alayım falan, e, moduna girebiliyorlar ama bu tam tersi hobiden soğumalarına sebep olabiliyor. Çünkü çok, e, kötü özellikteki dronlarla başlıyorlar. E, bu, e, ciddi manada ileri segment dronların sahip olduğu özelliklere sahip olması sebebiyle D J I Mini dört Pro ilk kez drone kullanacaklar için bile tercih edilebilecek bir model olduğunu söyleyebilirim. Sonraki videolarda çok daha detaylı aktif takip nasıl yapılır, işte master shots'lar, onlar, quick shots'lar nedir, ne değildir, nasıl ayarlanır, e, alışık olduğunuz gibi videolar ardı ardına gelecek. Mesafe testleri yapacağız. Mini üç Pro ile Mini dört Pro'nun mesafe testlerine bakacağım. Ekranlı kumanda, normal kumanda arasındaki farklara bakacağız. Eğer abone değilseniz abone olmayı, takip etmeyi ve benim bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar anlık olaraktan olabilirsiniz. Ve bu arada tabii ki de videoyu beğenmeyi unutmayın ki ön plana çıkalım. yirmi K hedefine beni yaklaştırmanızı istiyorum. Abone olma butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.